Evet, beklendiği gibi Amerikan seçimleri sonuçlandı. Daha az bir farkla Trump'ın seçilmesi söz konusuydu ama son 10 günde Elon Musk'ın devreye girmesiyle Trump'ın fark atmasına vesile oldu. Biliyorsunuz Biden'la Trump'ın bir kamuoyu önündeki basın tartışmasında Biden'ın çok yavaş ve Trump karşısında etkisiz olunca bir başkan adayı değiştirmek zorunda kaldılar. Bu da Trump lehine sonucun neticelenmesiyle ilgili bir kanaat oluşturduğu için Biden hemen yerine Kamala Harris'ını getirdi. Aslında Trump'ın yerine de bir genç kuşaktan aday konuşuluyordu. Fakat Demokratlar bu konuda hamle yaptılar. Trump bu konuda biraz daha bekledi ve Elon Musk'ı devreye koyarak aslında Trump Biden'a karşı bir galebe elde etmiş oldu. Tabii Türkiye-Amerikan ilişkileri açısından baktığımızda Trump döneminde Türkiye-Amerikan ilişkilerinde zaman zaman kırılganlıklar yaşanmış olsa da fakat Erdoğan'la Trump'ın şahsi dostluğu ki bugün Erdoğan Trump'ı tebrik ederken dostum Trump hitabını kullandı. Dolayısıyla bazı konularda Türkiye-Amerikan ilişkilerinde gerginlik, kırılganlık olsa da genel anlamda Türkiye-Amerikan ilişkilerinin Trump döneminde daha iyi bir zemine oturtması söz konusu. Çünkü Biden yıllardır Erdoğan'ı yakından takip ediyor. Erdoğan-Biden ilişkilerinde daha tamiri zor sıkıntılarla karşı karşıya kalındığı için yeni dönemde özellikle Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önemli fikir adamları Trump'ın kazanması yönünde daha çok meseleye yaklaştılar ve ona göre bir dış politika yönlendirmesiyle ilgili bir altyapı oluşturdular. Şu anda biliyorsunuz Erdoğan Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Türk Devletler Teşkilatı'nın 11. zirvesi için toplanmış durumda. Oradan Amerikan seçimlerini takip etti ve Trump'ın seçildiği ortaya çıkınca da Erdoğan Trump'ı tebrik etti.
Evet, Türkiye-Amerikan ilişkilerini dosya dosya değerlendirmek lazım. Yani 10 konu üzerinde Türkiye-Amerikan ilişkileri ön plana çıkıyorsa bunun 4'ü 5'i olumsuz, diğer kalanı da olumlu olabilir. Olumların sayısını artırmak, olumsuzları da müzakere yoluyla azaltma yöntemi Türkiye-Amerikan ilişkilerinde ön plana çıkacak. Çünkü Amerikan başkanlığı seçiminde iki başkanın da İsrail konusundaki tutumu açık ve netti. Özellikle Trump İsrail'in başkentini Kudüs'e, Amerikan elçiliğinin Kudüs'e taşınması, sonra orada zaman zaman yapmış olduğu hamleler Türkiye ile aynı kanaatte olmadığını açık bir şekilde ortaya koyuyor. Zaten Biden seçimi kazanmakla ilgili Yahudi lobisiyle yapmış olduğu görüşmelerde daha çok Yahudi lobisinin ve özellikle İsrail karar vericilerinin Trump'a daha yakın olduğu görüldüğünde Biden özellikle son İsrail'in İran'a saldırması konusunda, düşük ölçekli saldırması konusuna müsaade etmişti. Yoksa normalde biliyorsunuz Pentagon'un İran'a yapılacak saldırıyı ifşa etmişti, basına sızdırmıştı. Daha önce de İran'ın nükleer tesislerini ve enerji kaynaklarının vurulmaması konusunda Biden hükümeti ciddi anlamda İsrail'i uyarmıştı. Bu noktada İsrail biraz daha Trump'ın seçilmesi konusunda öncelikliydi. Ama neticede şimdi Trump seçildi. Trump Amerika'nın bir dünya politikasını %10 değiştirebilecek bir potansiyele sahip. Çünkü Amerika'da sistem oturmuş. Başkanlar dış politikayı %10-15 derecesinde değiştirebilirler. Bu anlamda Türkiye ile Amerika birçok konuda anlaştıkları gibi bazı konularda da anlaşamayacakları söz konusu. Bunların başında İsrail tutumu, Filistin meselesi ve diğer bazı konular Türkiye-Amerikan ilişkilerinde çetin bir müzakere süreciyle karşı karşıya kalacak. Evet, Trump döneminde Suriye politikalarında Türkiye zaman zaman Amerika ile birlikte hedefleri uyuşurken zaman zaman da karşılıklı ihtilaflar söz konusu oldu. Özellikle Amerika'nın IŞİD'e karşı bölgedeki bazı unsurlara silah desteği vermesi Türkiye tarafından çok kabul edilir bir durum olmamıştı. Bu konuda Türkiye Trump'ın yeni döneminde Trump'a şunu söyleyecek. Suriye'de terör unsurlarıyla mı anılmak istiyorsunuz yoksa müttefikiniz Türkiye ile mi birlikte bir politika geliştirilecek? Bu konu müzakere edilecek. Özellikle Trump'ın Ukrayna-Rusya krizinde daha çok Putin'e yakın bir politika izleyecek olması, aynı şekilde Suriye'de de bir Amerikan-Rusya ittifakı olacak gibi veyahut da çözüm konusunda ikisi politikalarını birbirine yaklaştıracak gibi gözükmekte. Bu noktada Türkiye, Amerika ve Rusya'nın tutumunu göz önünde bulundurarak Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde Suriye'nin geleceğiyle ilgili her platformda Türkiye fikrini açık bir şekilde söyleyecek. Ama temel yaklaşım Amerikalılarla yapmış oldukları görüşmelerde Türkiye NATO noktasında ve Türkiye-Amerikan ilişkilerindeki müttefiklik noktasında Amerika'nın tercihi bölgedeki terör unsurları mı yoksa müttefiki Türkiye mi olma konusunu sürekli Amerikalılar yetkililere görüşmelerde gündeme getirecekler. Trump ister istemez pragmatik davranacak bir politik lider olarak gözüküyor. Ticari unsurları ön plana çıkaracak lider olarak gözüküyor. Ve artık dünyada savaş değil barışların hakim olması gerektiği konusundaki açıklamalar göz önünde bulundurulduğunda Suriye konusunda Türkiye ile Amerika bir noktada uzlaşacak gibi. Tabii burada Amerika'nın İran politikaları çok çok önemli. Çünkü Trump döneminde bir gerginlik atmosferi yaşamıştık. Bunun devam etme ihtimali söz konusu. İşte burada da Türkiye ile Rusya devreye girerek Amerika'nın İran politikalarını dengelemeleri gerekir. Zaten İran önümüzdeki günleri göz önünde bulundurarak Mesut Pezeşkiyan ile daha uzlaşmacı, daha batıya açık, daha batıyla müzakere edici bir cumhurbaşkanlığı kimliğiyle önümüzdeki dönem Amerikalılarla da görüşmelerini sürdürecek. Belki bir İran-Amerikan çatışmasında önünü alınmış olacak. Bu arada İsrail'de bir hükümet değişikliğiyle karşı karşıya kalınabilir. Evet, Türkiye'de hükümet bu süreci de yakından takip ettiği için önümüzdeki dönem Türkiye-Amerikan ilişkilerinde ticareti arttırma yönünde bir gayret sarf edecekler. Amerikalıların Türkiye ile ilgili müzakerelerde Amerikalıların söylediklerini daha iyi analiz ederek, mesela geçtiğimiz dönemde sizin ifade ettiğiniz o ticari kesinti Rahip Brunson konusunda olmuştu. Amerikalılarla her konuyu diplomatik üslup ve nezaket içerisinde müzakere ederek çözüm sürecine oturtmak gerekir. Onun dışında Amerikalıların meseleye yaklaşımını soğukkanlı bir şekilde değerlendirip dikkatleri Türkiye-Amerikan ilişkilerine, stratejik müttefikliğe, Türkiye'nin NATO içerisindeki gücüne ve konumu üzerinden değerlendirmek gerekir. Onun dışında Trump'ın fevri çıkışları söz konusu. Bunun psikolojisi de göz önünde bulundurarak Trump'ın bu şekilde fevri çıkışlar oluşturabilecek zeminlerden mümkün olduğu kadar kaçışmak gerekir. Bir de tabii Trump artık yaşlanıyor.
Belki ömür vefa etmeyip Amerikan başkanlığını bu yeni dönemde tamamlamayabilir. Ondan dolayı çok bir gerginlik politikasından ziyade anlaşılabilen konuların sayısını artırmak, anlaşılamayan konularda da sürdürülebilir müzakereyle Türkiye-Amerikan ilişkilerini olması gereken en iyi noktaya çıkartmak gerekir. Önümüzdeki dönem zaten bunlar geniş bir şekilde müzakere edilecek. Yani mümkün çünkü özellikle İsrail'e karşı bölgede vekalet savaşı sürdüren örgütler tasfiye olacağı gibi başta Hamas, Hizbullah, Haşdi Şabi, Yemen'deki Husiler tasfiye olacağı gibi 70'li yıllarda Irak ve Suriye'de örgütlenen sosyalist Marksist kökenli örgütler de tasfiye olacak. Dolayısıyla Türkiye örgütsel bağlamda örgütlü ama az sayıdaki ve Marksist gelenekten hareket eden yapıların genel olarak Kürt halkı üzerindeki baskıları kalkacak. Böyle olunca da ister istemez Türkiye Kürt meselesiyle ilgili yeni söylenmesi gereken, yeni tartışılması gereken konuları daha fazla ön plana çıkarak bu konuyla ilgili çözüm önerilerini sunacak. Tabii zor bir süreç çünkü 40 yıldır terör üzerinden Türkiye'ye bir dayatma yapılıyor. Bunun kabul edilmesi mümkün değil ama terör tasfiye olduktan sonra oturulup konuşulacak, müzakere edilebilecek ve gelecekle ilgili daha yaşanabilir bir Türkiye, yaşanabilir bir dünyaya da Türkiye yer almak istemektedir. Ben teşekkür ediyorum.